Emin Pazarcı, Demirtaş ve Yüksekdağ DAEŞ'çi mı? Son günlerdeki gelişmeler ister istemez insanı düşündürüyor. Bugüne kadar izledikleri politika ve tekrarladıkları söylemler akıllara şu soruyu getiriyor. Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve HDP'liler DAEŞ destekçisi mi? Çünkü sürekli olarak PYD ve YPG'nin DAEŞ'la mücadele ettiğini söylüyor, onlara karşı çıkan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin DAEŞ'e yardım ettiğini iddia ediyorlardı. Doğu ve Güneydoğu'da bu propagandayı yaptılar. Medyayı bu yönde kullanmaya kalktılar. Avrupa'ya gidip Türkiye'yi karalamaya, aleyhimizde bir algı oluşturmaya çalıştılar. Öylesine çirkinleştiler ki hiç utanmadan sıkılmadan bu terör örgütüne silah yardımı yaptığımızı bile iddia ettiler. Sonra Türk Silahlı Kuvvetleri alana indi. Fırat Kalkanı operasyonu DAEŞ'in tepesinde patladı. Başika'dan yapılan top atışlarıyla etkisiz hale getirilen DAEŞ'lı terörist sayısı 1000'e ulaştı. Pek çok yerleşim yeri DAEŞ'tan temizlendi. Buralara gerçek sahipleri yerleşmeye başladı. Bunların DAEŞ'la savaşıyor dedikleri PYD son günlerde gerçek yüzünü iyice gösterir oldu. DAEŞ'i bıraktı, onunla mücadele eden hedeflere yöneldi. DAEŞ'e yönelik olarak yürütülen Fırat Kalkanı operasyonunu engellemeye çalıştı. ÖSO'nun terörden temizlediği köylere saldırdı. Tabii Türk Silahlı Kuvvetleri de doğal olarak tepesine bindi. Demirtaş ve Yüksekdağ mantığıyla yola çıkıp şunu diyebiliriz o zaman. PYD DAEŞ'la birlikte hareket ediyor. Onların yaptığı gibi PYD ile DAEŞ'in birbirini koruyup kolladığını söyleyip kendilerini de DAEŞ destekçisi ilan edebiliriz. Algı operasyonları bir yana hiç şüphe yok ki PYD'nin derdi DAEŞ falan değil. DAEŞ bir terör yapılanmasıysa PYD, YPG ve PKK'da başka terör yapılanmaları, bombalı araçlarla saldırı gibi aynı metotları uyguluyorlar. Aynı şekilde kan döküyor, can alıyorlar. Al birini vur ötekine. İsterseniz daha da ileri gidebiliriz. Ben başta Amerika olmak üzere pek çok Avrupa devletinin de derdinin DAEŞ olmadığını düşünüyorum. Yıllarca söyleye söyleye dilimize tüy bitti. Irak'ta Maliki döneminde yapmayın etmeyin dedik. Maliki'nin uyguladığı mezhepçi politikaların bölgedeki radikal akımları güçlendireceğini söyledik. Dinlemediler, bir kulaklarından girdi diğerinden çıktı. Sonunda DAEŞ'in peydahlanmasına yol açtılar. Ben gerçekte bu gelişmeden rahatsız olduklarını da sanmıyorum. Bölgede kullanmaya müsait çok iyi bir düşman oluşturdular. Şimdi de onun üzerinden emperyal emellerini gerçekleştirmeye ve bölgeyi yeniden dizayn etmeye çalışıyorlar. Eğer gerçekten DAEŞ gelişmesinden rahatsız olsalardı, Musul'da bugünkü politikayı uygulamazlardı. Irak'ta üstelik dışarıdan gelen mezhepçi yapıların sırtlarını sıvazlayıp onlarla ittifaklar kurmazlardı. Çevremizde o kadar ilginç olaylar yaşandı ki bunların tamamını üst üste koyunca zaten DAEŞ'in kullanılmaya müsait çok iyi bir yapı olduğu ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz Irak'ta ve Suriye'de tek kurşun bile atmadan DAEŞ'in işgallerine seyirci kaldılar. Sonra oraları kurtarmak bahanesiyle terör örgütleriyle mezhepçi yapıları harekete geçirdiler. Pek çok bölgede demografik yapıyı değiştirdiler. Gün oldu, DAEŞ'in yolunu açtılar, gün geldi tepesine bomba yağdırdılar. Suriye rejimi zaten insanlık dışı her türlü eylemi sergiliyor. Katil Esad'ın ayakta kalabilmek için yapabileceklerinin sınırı yok. Son olarak DAEŞ'i temizleyen ÖSO'nun üzerine varil bombalarıyla saldırdı. Zaten sorunun kaynaklarından biri Amerika. Bir yandan mangalda kül bırakmayıp terörle mücadeleden söz ediyor, Diğer taraftan PYD gibi bir terör yapılanmasıyla işbirliği içine giriyor. Söylemleriyle eylemleri taban tabana zıt. Kafasının arkasında başka planlar var. Sadece kendi emperyal hesaplarını düşünüyor, bölgeyi istediği gibi dizayn etmeye çalışıyor. Ayrıca Amerika'nın son yıllarda el attığı bölgelere rahat ve huzur getirdiğine yönelik tek bir örnek yok. Rusya Amerika'ya ben de varım diyor, o da Suriye'de kendi menfaatleri doğrultusunda at koşturuyor. Avrupalı devletlerin de hesapları farklı değil. Bölgedeki karmaşalara ortak olmalarına rağmen iş göçmenler konusunda bedel ödemeye gelince hepsi kaçıyor. Yanı başımızda bir menfaat ve güç mücadelesi sürüyor. Bu arada içimizdeki bazı unsurlar da taşeron misali başkalarının adına faaliyet gösteriyor. Bizi içten vurmaya çabalıyor. Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş gibi figürleri de bu çerçevede değerlendirmek gerekli. Emin Pazarcı, Akşam.